Destur! Sultan Ahmed Han Hazretleri.
Çıkın dışarı. Çıkın! İşittiklerim doğru mu?
Ne işittin aslanım?
Yokluğumda kardeşimin odasına cellat yollamışsınız. Canına kastetmişsiniz. Doğru mu bu?
Yalan. Ahmet'im yalan. Safiye Sultan'ın yalanı. Seni bana düşman etmek...
Safiye Sultan değil. Kösem. O anlattı her şeyi.
Ahmet.
Nasıl? Nasıl böyle bir şey yaparsınız valide?
Korktum.
Siz kimsiniz?
Çok korktum Ahmet.
Siz kimsiniz de bir şehzadeye saldırmaya cüret edersiniz?
Ahmet'im sana bir şey yaparlar diye korktum. Halime Sultan senin yokluğunu fırsat bilip şehzadeyi tahta çıkar.
Hiçbir izah suçunuzu hafifletmez. Siz benim irademi hiçe saydınız. Sizin haddinize mi düştü? Sizin haddinize mi düştü? Hanedan Ali Osman'dan birinin canına kastetmek!
Sultanım, iyi misiniz? Neler oldu böyle?
Kösem her şeyi anlatmış hacı. Çabuk! Çabuk bul getir onu bana!
Eyvahlar olsun. Eyvahlar olsun. Dilrubam, Menekşe çıkın. Mustafa, Sincap'ım benim. Canım kardeşim. Öğrendim ki benden sakladığın bazı şeyler varmış. Hı? O kabus gördüğün gece kötü hadiseler vuku bulmuş. Neden anlatmadın bana?
Annem söyleme dedi.
Annen söylemedi.
Korkma aslanım. Kösem Hatun bana her şeyi anlattı. Bir daha hiç kimse buna cüret edemeyecek. Hiç kimse. Sakın korkma aslan parça. Hadi yemeğini ye, geç. Sen Halime Sultan.
Hünkârım.
Senin de yaptıklarını işittim. Evladına kıymak istiyorlar. Sen saklıyorsun. Nasıl bir oyunun içindesiniz siz?
Vallahi benim hiç...
Dön de bir bak Mustafa'ya. Dön bak oğluna. Ondan başka kimse masum değil. Ne beni ne de kendini kandırma.
Gel. Seni hain. İblisin çırağı. En baştan beri Safiye Sultan'ın yanındaydın. Niyetin evladımı bana düşman etmekti. Konuşsana! Niye sırtımdan hançerledin?
Bağışlayın sultanım. Başka çarem yoktu.
Meğer ki sen melek yüzlü şeytanmışsın. Lakin bil ki ihanetin karşılıksız kalmayacak. Şimdi yıkıl karşımda.
Az daha geç kalsak bu yaşlı gözlerimiz bir valide sultanın bir şehzadeye kıydığına şahit olacaktı. Keşke Dudu Hatun'u da koruyabilseydik.
Eceliyle öldüğünü söylemişlerdi.
Şehzademizi kurtarmaya çalışırken hançerlendi. Yarası ağır değildi. Lakin konuşmasın diye susturdular.
Madem öyle siz neden sustunuz sultanım? Niye anlatmadınız bana?
Nasıl anlatalım Ahmed? Cümle alemin gözleri ama, dilleri lal olmuşken, sen bize gönül koymuşken nasıl anlatalım? Bize inanır mıydın? Her şerde bir hayır vardır. O gece hasta olmayıp gitseydik mani olamayacaktık. Ahmed, hükmün karşısında boynumuz kıldan ince. Emin ol bizim hiçbir beklentimiz yok. Ne vakit dersen o vakit gideriz. Lakin validenin bu kabahatini görmezden gelme. Aksi takdirde adaletinden şüphe ederler.